Arkadaşlar selam. Bu gece başımıza gelenleri size anlatacağım. İnanamayacaksınız. Mert, Ebru ve ben hafta sonu kaçamağı için yola çıkmıştık. Her şey harikaydı ta ki o ıssız orman yolunda lastiğimiz patlayana kadar. Gecenin bir yarısı zifiri karanlık. Ne telefon çekiyor ne de geçen bir araba var. Mecburen arabadan inip yardım bulmak için yürümeye başladık. Ormanın içi o kadar karanlıktı ki sanki bizi yutacak gibiydi. Her çalıdan bir ses, her ağacın arkasından bir gölge çıkacakmış gibi geliyordu. Ebru çok korkmuştu. Mert onu sakinleştirmeye çalışıyordu ama dürüst olmak gerekirse ben de en az onun kadar gergindim. Bir süre yürüdükten sonra ağaçların arasında eski terk edilmiş bir kulübe fark ettik. Işığı yoktu, pencereleri kırıktı. Tam bir korku filmi sahnesi gibiydi. Başka çaremiz olmadığı için yavaşça kulübeye doğru ilerledik. Kapısı gıcırdayarak açıldı. İçerisi toz ve örümcek ağlarıyla kaplıydı. Tam o sırada üst kattan bir gıcırtı duyduk. Hepimiz dona kaldık. Mert cesaretini toplayıp "Kimse var mı?" diye seslendi. Cevap gelmedi ama sesler devam ediyordu. Sanki biri ya da bir şey yavaş yavaş merdivenlerden aşağı iniyordu. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. İşte tam o anda arkamızdaki kapı büyük bir gürültüyle kapandı. Çığlık attık. O anki paniği size anlatamam. Mert kapıyı açmaya çalıştı ama kilitlenmişti. İçeride kapana kısılmıştık ve o şey her neyse giderek bize yaklaşıyordu. Bu videoyu o anki dehşetimizi ve başımıza gelenleri unutmamanız için hazırladım. O gece o kulübede ne yaşadığımızı ve oradan nasıl kurtulduğumuzu merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videoda her şeyi anlatacağım. Kendinize iyi bakın.